Öfke problemi için ebeveyne öneriler. Dürtüsel olan çocuklar için dürtüselliğin çocukla ilgili değil, beyinle ilgili bir problem olduğunu, terapiyle ortadan kalkmayacağını hatırlatmalıyız kendimize. Yoksa çocuk da siz de mağdur olursunuz. Ebeveyne düşen görev dürtüsellikle yaşamayı öğrenmektir. Pozitif geri bildirim vermek, kolay affedici olmak önemlidir. Mutsuz olan veya depresyonda olan çocuk için yapılması gereken ilgiyi ve sevgiyi artırmaktır. Burada ya ihmal vardır, ya travma ya da fazla eleştiri. Ailenin çocukla birebir vakit geçirmesi, çocuğu bol bol takdir etmesi gerekir. Ailenin kendine sürekli hatırlatması gereken cümle, eleştiriyi azalt, takdiri çoğalt olmalıdır. Geçmiş travmaları olan çocuklar için ailenin anlayışlı olmasını ve esnek davranmasını bekleriz. Çocuk güvenli ortamda olmalı ve onun günlük rutinlerine devam etmesini sağlarız. Okula gidip gelmek, ödevlerini yapmak, oyun oynamak gibi. Bununla birlikte ilgi ve sevgiyi artırmak gerekir. Sınırları aşan çocuk için çocuğa ebeveyni tarafından sınır konmalıdır. Sınırlar öğretilirken en önemli iki nokta ebeveynin kararlı ve şefkatli olmasıdır. Yeteri kadar ilgi göstermeden sınır koymak da mutsuzluğu ve depresyonu artırır. Bu yüzden önce ilgi, sonra sınır diyoruz.